Başlarım canım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi köpekle bir sussa da konuşsa. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz gene domateslikteyiz. Bu da çok aynı kesiyor ya burayı. Bağlayacağız onları arkadaşlar. Neyi çekiyorsun tatlı? Domatesleri mi? Oy. Şöyle iplerle bağlayacağım bunları arkadaşlar. Can dostlarım. Bugün çok yoruldum. Dün de yoruldum. Bugün de yoruldum. Hiç bile keyfim yok. Zaten akşam da geç yattık. Sabah erken kalkarım. Nasıl dayanırım ben bu uykusuzluğa, bu yorgunluğu anlayamam. Sanki siz deli köpek canım var senin bakacağım.
Ya ne zevzek bir şey şu ya.
Sus! Kardeşim bunlar hep doldurdum buraya. Buraya aynı öyle barınak.
Benim değil ki onlar, senin.
Canım benim yani biraz yollayalım bu yana bu yana.
Çiftleştirmeseydiniz.
Ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim da. Evet arkadaşlar gelin şimdi hep beraber bağlayalım domateslerimizi. Geç bakalım oğlum. Bakın şimdi bunlarda çift eşkinler var. Belki bilmeyenler olur aralarınızda. İn aşağıya gösteriyorum. Bakın şu eşkin var ya şu. Şu var ya arkadaşlar bakın şu. Şunun eşkini bunu böyle kıracaksın. Bakın böyle. Şunu kıracaksın. Bu alttaki yapraklarını alacaksınız. Sade alttakilerini.
Sonra bunları dikeceksin.
Bunu şimdi böyle yani yeriniz varsa şunu tikin. Bak şurayı yan, eğer bu bak şimdi bunu da bir daha eğer tutarsa videoda göstereceğim size bunu. Bak şuraya ben tikirim onu. Bakın.
Hı.
Yeriniz varsa ayrıyetten bir yere tikersiniz bunun eşkinlerini. Şimdi böyle bağlayalım. Sakın sıkı bağlamayın. Böyle kevşek bağlayın arkadaşlar. Annesi yakından çekti. Bilmeyenler olur belki. Bol böyle bol bol olsun arkadaşlar. Sıkı bağlamayın bunları. Ya bunun dibinden alayım azıcık daha. Evet. Bir tane de burayı bağlayacağım. Sen bıçağı ne yaptın? Aslında orayı da bağlayayım da orada çıktı yukarı.
Nere?
Ha bu yarıya belli.
Kevşek bağlayın arkadaşlar, sakın domatesleri ezmeyin, zedelemeyin.
Hepsini bağlayacağım.
Bakın şu eşkin var ya şu. Bak yine kırarım onu. Bak bir dibinde var. Bir de burada var. Bak sadece tek kalacak, tek. Sadece şöyle bir sürük kalacak tek. Bunların diplerini böyle. Peki bilmeyenler olur aralarınızda. Narin narin. Bizim oğluşumdan biz iddiaya girdik. Aa, sus da sus da.
Sus da Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Kaplumbağayı geçtin ya.
Allah seni yiyorsun tatlı.
O da aynı ona benziyor. Hadi konuşuyor. Kimseye konuşma hakkı vermiyor.
Ne yapacağız? Zevzek insan zevzektir. Yapacak bir şey yok. Kaplumbağa mıdır? Şey midir? Tavşan mıdır? Bilmem. Bunu gene bak tekrar dikelim bunları.
Şu elma biraz daha büyürse kırılacak ha.
Hangisi?
Abi arkandaki.
O her sene öyle veriyor.
Kırılacak.
Keşke sen daha çok öyle bu sene kadar değil. Ha, onun iriliğine bak. Arkana bak. Alt dipten bak. Dipten.
Şu mu?
Hı hı.
Kırmızı mı bu?
He?
Kırmızı elma mı?
Yok yok be. Olsanız yakınımda da versem size domates bir tane. Bana yakın olanlar yanıma gelsin de domates bir tane vereyim burada. Bunlardandır aynısı.
Salatalık fidanı da vermek isteriz ama bunlar çok büyüdü.
Yok onlar olmaz. Yok oğlum. Onlar olmaz o iş.
Tatlı.
Hı.
Domates işte böyle yapılır yavrucuğum. Şunları kıracaksın bak. Öyle.
Dikeceğim mi onları? Yok değil mi?
Dikeceğim. Tamam.
Arkanda var, bir daha ne uğraşıyorsun ya?
Hangisini?
Hazır fidan var burada.
Kıyarsın atmayı.
Belki de var burada 10.000 tane fidan.
He he.
Değil mi?
Çektim, az çekmedim ya, Şengül'e de verdim, gene vereceğim bunu. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Domateslerim olduğu zaman zaten görürsünüz. Zaten gösterirdim ben size.
2 ay sonra olur değil mi?
Ne bileyim o. Yaşarsak olur. Bakın dibinde orada. İşte yerini alayım. 35, 25-30 santim. Ey kurban olduğum ya. Acem bir işi beceremiyorsan, yiyemiyorsan, yapamaysan bana demeyin de. Yarın Akçaabat'a gideceğim arkadaşlar. Yarına güzel bir gene video çekeceğim sizlere.
Ama atmayacağım.
He?
Atmayacağım.
Çarşamba izlersiniz. Domatesin çiçeklerini de buraya. Ezmek istemiyorum şu onları.
Ha bu Tarkan abi her video çekmede yakalay beni. <laughs>
Yakarız. Video çekmek ayıp değil.
Biliyor de.
Bilmez oğlum, herkes bilir. Bazılarına diyelim, bazılarına demeyelim. Hepsi. Of of. Gelişin demesi ki bu işleri biz yapmazdık ama maalesef sizler için biz de ayakta duruyoruz. Sizin için de duruyoruz.
Nereye şart?
Hatun, bunlar Allah. Hatunum.
Tam tersi senin bana şans demen lazım.
Sen şahsısın bana, ben de mecbur hatun dedim sana. Canım oğlum. O daha küçücük. Onu bağlayamam. Ne yapalım? Gelişin demesi onu ki ne varsa deli ne derler? Ölün olur bir gün ağlarsın. Delin olur her gün ağlarsın. Yok. Ölüsü olan bir gün ağlamay vallahi. Ben babam her gün ağlar. Abi arkamda kıracağım ha biberleri.
Biber buradan var sadece.
Oğlum o yana biber doldu. Nasıl buradan var sadece? O kadar biber ne yapacak?
Bu ne biberi? Dolmalık mı? Dolma mı?
Hı. Dolma da var, köy biberi de var. Karışık.
Çok yaş. Evet arkadaşlar böyle uzandıkça uzandıkça bunları buraya kadar bağlayacaksın. Ama ha benim oğluşumun onu göze koydum de. Bak şu.
Uy.
Çok yaşa.
Aynı karı gibi hapşurdu.
Ah annemin hapşurması ne?
<laughs>
Ortalık kırıldı gel aşağıya. Ya yerim kalmadı ki dikeyim onları bir yere. Zaten kıyarım onları ama. Geçen sene bundan da
O dün otunu aldığın yere dik.
nereye? Oraya mı?
Hı.
Oraya fasulye geç. Kıyılarına dikelim ama şimdi ya. Daha ocak bulmadım orayı. Kazımadım.
Toprak yok orada ama fazla.
Şey. Tamam belli duruyor ama.
Ora değil. Aldın ya otunu oranın.
Ha, oranın bir şeysi yok. İyi gibi yok.
Olmaz da. O kediye bak, kediye. Düşecek o su kuyusunun içine bak.
Ne?
Sarı kedi.
Hiç sorma. Oraya çok girdim de daha çıkamaz ha.
Çıkamaz tabii. Yani nasıl çıkar? Yan yatırırsın onu, çıkar. Tabii su yoksa içinde.
Boşuna araymış. Adam satayım, şimdi mi satacak bunu?
Satayım mı?
Ne yapacak aynı bu?
Ha.
Of, evet arkadaşlar beraber gelin dikelim şimdi. Bağlayalım. Bunların biraz işleri var yani. Domates dediğin işi var.
Ondan sonra niye domates markette 10 lira da sende 15 lira?
Evet. Bunlar yani cinsleri çok güzel bir domatesti bunları. Geçen sene yaptım rahmetli babamın yanına gittiğim için. Al Miraç aldı onlardan da Miraç. Ben de tohumluk aldım. Asıl tohumlarımı onlar aldılar. Ya böyle 2-3 tane galiba onlar da oraya yaktım. Alıp yapıp yiyemedik. Satamadık. Evde duramadık ki. Aa, yaşadık. Ömrümüz gene oldu. Gene tiktik ha. Allah sağlık sıhhat versin. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bunlara daha eşkin olmadı oğlum.
Ben anlamam eşkinden. Bana kalsa hepsini koparır.
Ha bunu.
Ben ne anlarım eşkinden?
Niye anlamayız? Yemeği biliyiz.
Yemme yenir.
Benim çocuklarım var ya inan. Gelinim de olsa ama sever de kendi gelir onu bilemem. Ama çocuklarım aha yanımdadır sor da bakın. Bir kere bahçeye kazma kazıdığın iş var mı? Doğru söyle.
Var. Var.
Kazıdı.
Eskiden yapardım küçükken.
Bize mi? Bana mı?
Ee, sana da bir senede.
Bana. Hatırlamayız. Ben hiç hatırlamayım da.
Ben hatırlarım. Az da olsa yapmışlığım var.
Ben hiç bilmiyorum, haberim yok.
Tabii yaptığım işi beğenmezdin. Orası ayrı dava da.
Ben kimsenin işini beğenmiyorum. Hiç kimsenin işini beğenmiyorum. Benim bahçeye elim değecek. Bir tane ot olmayacak. Kendi işimi ben kendim bilirim. Ben kimsenin işini beğenmiyorum. Bunlar böyle biraz daha güzel olacaklar da. Allah inşallah izin verir de. Olurken de hep beraber görecek. Salkım salkım asılacaklar aşağıya. Değil mi oğlum? Gözlerim bayılı, yorgunluktan aşağıdaydım. Patlıcan otunu yattım. İçine biraz marul diktim. Orada marul vardı. İnekleri yedirdim. Hayırlısı tosunda bir versek mezbaneye gittim. Oğlum şurada adam. Gel video çekeceğim orada.
Ben de gelirken dedim uğrayayım da. Sonra dedim yağmura yakalanırım.
Gerçekten abi video çekecektim orada da gördüm orada bir uşağı bu tosunu arkadan çıkarmak için ağrılı bir uşak aldım da numarasını.
Gelmedi.
Allah razı olsun. Ondan konuşurken unuttum videoyu. Geldim ben yarı yarılı bir daha dönemedim.
Kaç liraya dedi sana?
Niye sonra burada bir demek zorunda mı?
Osman'dan pahalı mı ucuz mu?
Bu daha uygun.
Değil mi?
Daha uygun. 1 lira daha aşağı.
İyi.
Dedim ona bayram dedim işte sabah saat 10'da
Araba?
arabayı alacak ya o şeyde.
Nasıl söyledi?
Geçen sene aldı ya bana arabayı da.
Ha.
Onu alacak gelecek saat 10'da gel dedim. Ama dedim bir kişi yanı dedim. Biz çok fena çıkmamış hayvan. Kırar ortalığı.
Çıkarırken çekeriz ona video.
<laughs> Yok.
Niye? Niye? Nasıl olsa kesilecek.
Nazar alır korkarım. O değil de
Kesilecek hayvan. Nazar alsa ne olur? Ya yürü. Allah'ını seversen. Millet ahırdaki sağdığı sütü bile gösteriyor.
ben gösteremem. Nazar denen bir şey var oğlum.
Anne hayvan zaten gidecek. Nazar alsa ne olur? Ölecek de kurban olacak bu hayvan.
O değil onu bakan nazar alır. O değil de onu bakan alır.
Allah Allah ya.
Allah Allah. Oğlum dinimizde nazar var. Bunun yüzde yarı yarıya yüzdesi nazardan gider. Ben zaten zaman dedim. Ben ineklerimi göstermem dedim. Zaten bir ineğim var. Ben ineğim ben zaman o el o küçücük onu öyle gösteririm.
Niye buzağı gösterdik zamanında?
Ama öyle inek. Burada bir ineğim kaldı.
Zaten bir tek senin ineğin var.
<laughs> Tövbe estağfurullah, la ilahe illallah.
Abi böyle bir konuşuyorsun ki. Yani ne diyeyim?
Kapattıktan sonra ters. <laughs>
Ha. Aynen dediğin gibi. Ne diyeyim? Öyle böyle yutarım. Her şeyi yuttum gibi bunu da yutarım.
Kötü bir şey demedim sana.
Yok yutayım yani.
Ya sanki mandıran var. Bakarsın 100 tane tosun da. Bir de bir tane yani. Nazar edecek olan da gitsin alsın bir tane baksın.
Mandırayı da ne yapacağım? Mandıralarım sizde, sizi bakarım.
Hmm.
Mandıralarım sizde. İyi bir de mandıra koyacağım arkada. Mandıra bakacağım. Sanki şey genç.
Ayşo, mandıra ne oluyor?
Ha. Mandıra ne? Büyük koca bir ahır 50 var 50-100 tane. Mandıra ne oluyor? Ya sen de koydun ben deli yerine. Ayşe mandıra ne oluyor? Ayşe bu ne oluyor?
<laughs>
Kurtlar kocayınca sakalları maskara oluyor. Hiçbir şey anlamayırım. Gel bunu yapsana.
Al çek beni yapayım.
Ha bunu.
He. Ne var onu bağlamak? Her gün ayakkabı bağlarım, onu da bağlar.
<laughs> Sakın sıkı bağlamayın arkadaşlar bu domates yaparsanız. Dibindeki
İplerinin uzunluğu kaç santim?
25-30 santim.
İpler. Tamam peki.
Göz kararı.
Bu önemli dipnotu da geçelim. Çok önemli bilgi bu.
Neyi?
İpin uzunluğu.
25-30 santim işte. Onlara bakayım kıyar.
Şu limon mu?
Şengül'e vereceğim de kızım.
Limon, limon.
He limon limon. Ne edelim zaten?
Şengül'e vereceğim dedin de.
Şengül'e vereceğim domates.
Ha.
Ha limonun anlamazdı konuşturuyorsun benim de aklım.
Evet.
Evet. Evet gideceğim de yemek yapacağım. Arkadaşlar fasulye kırdım.
Şu etek bana hiç yabancı gelmedi. Acaba ben mi aldıydım onu sana?
Hangi etek? Hangisi?
Giydi.
Evlendik mi gari onu da alırsın.
Şimdiki karılar giymez öyle.
Ne? Ne canlı o?
Onlar
Onlar da 9 aylık, ben de 9 aylık. Ne şey? Şimdi karılara ne olur?
yeni nesil genç kızlarımız giymez öyle.
Peki.
Giyenler vardır da.
Onu da bulamayacaklar biraz da. Etek giymezler canım. Şimdi bilmem ne bileyim. Artık çıktı yeni şortlar çıktı.
Şort.
Etekler moda şey tarihe <laughs> karışacaklar. Bizim zamanımızdaki insanlar gidiyor. Yeni gelenler şimdi abi yeni çıktılar abi bacaktan. Şortta bacaklar görünecek.
Ben direkt geçeceğim mi yoksa sağıp da mı?
Ben sağdım mı?
Sağdın.
Aha. Onu da bağlayan telimiz kalmadı.
Var burada.
Orada var mı?
Var.
Koydun mu böyle?
Var.
İyisiniz inşallah arkadaşlar. Nasılsınız?
Bunu en başında sorman lazımdı.
Sohbet ediyoruz. Ondan sonra da dönerim bunlarla. Ne yapalım? Domates gösteririm. En başta sen de beni her yerde şey yap.
<laughs>
Allah Allah ya. Her yerden bana şey ağzıma koyayım lafı.
Yapacak bir şey yok.
Deşeceğim seni şey aldım. Bıçakla deşeceğim seni. Oy Allah.
Sabah şu perdesiyle yaktı beni yine ya.
Ne? Ya şeydekini kenarlarını böyle süsledim. Unuttum demeyi. Sade yapıyorum değil mi?
Sadece tül koydu.
İşte oh. Boş. Adam da dün halde bugün yer günü neydi bu? Ne çabuk yaptı bu işi.
Adam
Perdem vardı arkadaşlar. Mutfağımın perdesi de stor. Benim selametin neneciğim kurban olurum bunu <laughs> yaratana da.
sadece o değil, diğerleri de gidecek yavaş yavaş.
Şeysini de onun odasında tıktıracağım.
Hı hı.
Açağı camları arkadaşlar kalıyor arasında kapatma şey yapay ara şeyle tülleri hep yırtıldı. Anne etme diyorum ona. Anne yapma diyorum. Açma camı, balkonun camını aç diyorum buna. Hava alır. O gene açay oraları. Kendi yaptığı odasında gene storu gene aynı. Oraya da tıktıracağım. Dün gittim perdeciye. Sabah aradı ben çıktım onu.
Sen senede bir diktirirsin bu gidişle.
Stor daha çıktırmayacağım ki sade perde. He?
Bu gidişle senede bir diktirirsin. Camı açıyor.
O da he?
Şimdi belki anlamayanlar olur. Diyelim ki pencereyi açtınız. Pencereyi açarken perdeyi korumuyor. Böyle germe ger açıyor bir anda pencereyi. O pencerenin köşesi yırtıyor perdeyi. Mesela şeylerde güneşlik. Tülün arkasındaki o kağıt gibi olan var ya. Açacak diyelim camı.
Hmm.
O şeyin adı neydi?
Stor mu?
Yok yok da tülü yukarı çekerken o çektiğimiz ip.
Yani
Neyse işte o ipi çekmeyi beceremiyor. Alıyor buruşturuyor o storun o karton gibi olan kumaşı. O da yırtılıyor. Ne yapalım, sağlık olsun.
yapacak bir şey yok oğlum, yaşlı ne yapalım?
Yaşlı da ben bunun gibi yaşlı görmedim.
Ya şey anlamayı böyle laf anlamayı laf.
Çocuk çocuk. Pil,
Aynı çocuk gibi mesela anne diyorum ona yapma habine habine yap. Tamam uşağım tamam. Mutfakta mesela sigara külünü görse anne balkondan aşağı atma anneciğim.
sigara külü.
Öyle ya, bu hep benim de üstten aşağı atılırsa ben de darlanırım. Öyle ya.
Kaç kere şikayet geldi.
Kaç defa şikayet geldi diyorum buna. Hani ben dedim bir el bezi bile böyle silkemem hiç oradan aşağıya.
Bir de uyanık. Bak diyorum ona ki.
Bana olmayan zararı ben başkasına kesinlikle yapmak istemem. Ama dedim onlara ne yapayım ana? İster miyim ben yapmaya? Güzlü güzlü alıyor küllü sus la!
Hı hı.
Şule! Güzlü güzlü alıyor yani kaş göz arası alıyor küllü üstten aşağı töküyor. Etme anne az sonra bakayım kapı çalınıyor. Kapıcı gelin. Ayşe abla diyor olmay. Şikayet geliyor yaptı. Ne yapayım ben? Ne edeyim? Diyelim buradan çıkayım bu yandan.
Bir de uyanık. Mesela yakalıyorum onu. Elinde küllük. Benim küllüğüm genelde balkondadır. Bakıyorum elinde. Uyarıyorum onu. Yanından gidiyorum. Benim gitmemi kolluyor. Gider gitmez boşaltıyorum camdan aşağı. Çok uyanık. Ama bir şeyi yapma dediğin zaman inadına yapıyor onu. Yani sanki böyle biri bana bağırsa da zevk alsam. Bunu düşünüyor.
Sakın bağırmayın. Aman aman Allah korusun. Oğlum yaşlandı ne yapalım? Her güzelin bir huyu var. Yapacak bir şey yok.
Anne yaşlandı da ben ömrüm hayatımda bunun gibi yaşlı da görmedim.
O videoları çektiğimiz zaman arkadaşlar onlarda ne kırpılmalar var bir görseniz aklınız şaşar. Şimdi bazen diyorsunuz ya ki canlı yayına çıkartın onu görelim teyzeyi, neneyi. Oh rezil oluruz rezil. Yani konuştuğu konuştuktan haberi yok onun. Çok kısık kırık kırpaylı nerede kırpaylı kısaylı ha bu da benden çok az konuşuyor bunlar. Bunlar Allah yiyesin bunlar. Havlindayı birine vereceğim ver.
Sen önce seninkileri ver.
Tamam bunlar da ver.
Önce sen ver.
Ya bakacaksan bakacaksan dursun ne? Bakmayacaksan ver. Oğlum hangi tarafa yetişiyor?
Ben o işimi halledeyim.
Gel. Hangi işini?
Bakarım.
Ne işi? Ha iş mi?
Hmm.
Of. Ha iş mi? Onlar şimdi hangi iş? Evet arkadaşlar yalnız yoruldum ya daha konuşmaya inan halim yok. Ben bir yandan bunları işte bağlarım. Belki biraz sen gideceksin de. Tamam ha süt al git. Ben çağırayım.
Ben tıraş olacağım. Berbere gideceğim. Evde.
Yediniz mi?
Öyle.
Fasulye kırdım gittim de yemek yapacağım. Biber dolduracağım. Hazırladım bıraktım onları. Sabah bir şey yapamadım. Mezbaneye gittim diye. Hatta gözlerimden vallahi da bile sanki şey var. Gözlük. Evet arkadaşlar. Ha ha tamam sus. Sus.
Uf, başım ağrıyor vallahi. Bugün gene başım ağrıyor. Kapatalım bu videoyu arkadaşlar şimdilik. Yarına video çekeceğim Akçaabat'tan. Ama çarşamba günü herhalde yayınlar benim oğluşum. Değil mi? Büyük, büyük ihtimal. Gene görüşürüz.
Oy.
Can dostlarım, herkese bol bol yorum yapın. Yorumlarınız en az kaç tane olsun Datli? 10. En az 10 tane olsun. Buradan hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.